Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik, devlet eliyle kültür politikası oluşturmak şeklindeki eski politikaların geçerliliğini yitirdiğini ifade etti.
Ekonomide olduğu gibi kültür alanında da sınır tanımaz, akışkan, etkileşimci ve daha özgür bir olguyla karşı karşıyayız.
Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik, Yeni Türkiye ve Kültür konulu konferansa katılmak üzere Kahramanmaraş'a geldi. Burada açıklamalarda bulunan Bakan Çelik, devlet eliyle hiç kimse bir politika oluşturamaz. Eğer devlet eliyle politika oluşturmak yaşanabilen bir şey olsaydı, Türkiye'de devlet eliyle Cumhuriyet Halk Partisi millete bir politika giydirmeye çalışırdı ama bu yaşamadı. Etrafımızdaki pek çok devletlerde de görüyoruz ki bu mümkün değildir dedi.
Her milli kültür artık evrensel olanla temas ettiği müddetçe ve evrensel olana cevap verebildiği müddetçe hayatiyetini sürdürecektir.
Türkiye'de her türlü düşünce ve yaşam biçiminin özgürce ifade edilmesi gerektiğini de kaydeden Çelik, artık devlet toplumun kültürünü beğenmeyip görmezden gelerek yapay bir empoze eden konumdan bireylerin kültürel tercihlerini özgürce yaşayabilmesinin garantörü olma konumuna geçmiştir. Bu nedenle ülkemizde her türlü düşünce ve yaşam biçimi kendisini özgürce ifade edebilmeli ve geliştirebilmelidir. Unutulmamalıdır ki özgürlük sadece ve sadece bir diğer kişinin özgürlüğüne zarar verdiği noktaya kadardır. Bir kimliğin diğerini baskıladığı noktaya kadardır. Onun dışında bütün kimlikler ve toplumdaki bütün bireylerin arayışları meşrudur diye konuştu.
Yani kültür ve sanatın birilerinin tekeline münhasır kılınmaya çalışıldığı, kimi kültürel unsurların birinci sınıf, diğerlerinin ise ikinci sınıf muamelesi gördüğü böyle bir ortamda bakanlığımız kültürel çoğulculuğu ve bireysel hakları güvence altına almak için müdahil olmaktadır.